Rüyada Peygamber Efendimiz'i görmek, büyük mutluluk yaşamaya ve kurtuluşu bulmaya rivayet edilir. Rüya sahibinin hayatının kolaylaşacağı, işlerinin düzene gireceği, hayatın omuzlarına yüklediği ve çaresizlikten kurtulacağı, belini büken sıkıntılarının biteceği, elinin bolluğa, bedeninin şifaya, ruhunun da esenliğe kavuşacağı anlamına gelir. Rüyada Peygamber Efendimiz'i görmek, kişinin şimdiye kadar aradığı saadete ve huzura kavuşacağına alamet edilir. Rüya sahibi için hayırlı olacak haberler alması anlamına gelir. Kişi bu haberle birlikte fayda ve şifa bulacak, gönlü hoş olacaktır. Rüyada Peygamber Efendimiz'i ziyaret etmek, rüyaya göre kişinin işlediği tüm günahlardan ve yaptığı kötülüklerden pişman olup tövbe istiğfar etmesine, kötülük etmekten sakınıp kendisini ibadetlere adayacağına ve Allah yolunda çalışmaya başlamasına delalet eder. Aynı zamanda rüya sahibinin alınan eğitimler ve kazanılmış olan becerilerin doğru kullanılması ile çok tanınan biri olacağına ve çok değerli insanlar arasına ismini yazdıracağına yorumlanır. Rüyada peygamberimizle konuşmak son derece güzel, kişi için en hayırlı rüyaların başında gelir ve hiçbir hastalığa yakalanmadan, elden ayaktan düşmeden uzun bir ömür yaşanacağına haber verir. Din alimleri rüyada Peygamber Efendimizin görülmesi halinde rüyanın kimseyle paylaşılmamasını salık verirler. Genel olarak her daim yüksek bir şansa sahip olmaya, isteklerin en güzeliyle ve hayırlısıyla yerine geleceğine müjde verir. Allah'tan el açıp istenen ne varsa hepsine ulaşılacağına, dünya nimetlerinden sonuna kadar yararlanacak olan rüya sahibinin rızkında azalma olmadan müreffeh bir hayat sürdüreceğine delalettir. Anne ve babadan alınacak hayır dualarına, genç yaşta hac yolculuğu yapmaya ve imanı tam biriyle evlenmeye yorulur. Bu rüyayı her kim görürse geçim sıkıntısından, gözyaşından, dertlerinden kurtulur ve daha mutlu, daha rahat bir hayata kavuşur. YouTube ve TikTok hesaplarımdan beğenmeyi, yorum yapmayı ve takip etmeyi unutmayın. Desteğiniz benim için çok değerli.